Orhan Bey, siz Trakya'dan,
Merhabalar. Ben İstanbul'da oturuyorum. Bulgaristan göçmeniyim kendim. Ben de solistlik yapıyorum. Müzisyenim.
yine Balkan ezgileri.
Tabii tabii Balkan ezgileri söylüyoruz. Buradan Bulgaristan'a sizi çok izliyorlar. Bütün Bulgaristan, bütün Avrupa.
Tabii ben gidiyorum. Neydi? Svilengrad.
Svilengrad. İzledim o canlı yayınınızı izledim.
Svilengrad çok yakın. 2,5 saatte oradasın.
Aynen öyle.
Svilengrad'da arkadaşlarım, dostlarım var. Oraya gidiyorum.
Ben de onlara buradan selam söylüyorum. İzlemeye devam etsinler Mehmet Ali Erbil'i.
Kanal D!
Kanal D.
Jale! Jale Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Sizi sanki tanıyor gibiyim. Yıllardır sanki tanışıyor gibiyiz Jale Hanım'la.
İnsan insana benzer ama belki karşılaşmışızdır Mehmet.
Belki birine benzetiyorum.
Mehmet Ali Erbil'le karşı.
Siz de mi? Bulgar göçmeni.
Ben de Bulgaristan göçmeniyim. Abim kendisi.
Ha, evli misiniz?
Abilerim.
İnanmıyorum, ikisi de abiniz.
Yok. Biri gerçek abim, diğerleri manevi abim.
Siz evlisiniz.
Evliyim, 16 yıllık evliyim. Küçük bir tane minnak kızım var.
Ay maşallah. Kocanız ne iş yapıyor?
4,5 yaşında. Eşim tekstil sektöründe.
Siz?
Ben solistlik yapıyorum.
Ay.
Vakit bulduğumda kızıma bakıyorum.
Serdar Bey çok karizma. Şapkaya bak, kel misiniz?
Yok.
Var mı? Saç var. Saç var, o güzel.
Ben de İstanbul'dan geliyorum.
Ama tarz olsun diye.
Evet.
Siz de solistsiniz.
Yok, ben ritimciyim. 15 yıldır solistimle beraber çalışıyorum.
Ay ne güzel. Alkışlar her iki masaya. O zaman yavaş yavaş başlayacağız. Herkes ekran başına, kaçırmayın yoksa üzülürsünüz. Turnike kızları gelsin. Aa, omuz ata ata geldi. Ayol omuz ata ata geldi. Şimdi hangi masa önce başlayacak? Onu da bu kürelerimizin içinde bir turanj var, bir mavi var. O portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Evet, bunu açıyoruz. Turanj masa. Rihanna gelsin.
Mehmet Ali Bey, bana hiçbir şey getirmediğim için sitem ettiniz. Ben de size bu sefer bir hediye getirmek istedim.
Ben de bugün topu açmayacağım tuttu.
Hayır lütfen.
Çünkü sorular elimde.
Hayır lütfen, sorular burada.
Gerçekten ihtiyacım yok.
Var.
Dur bakalım. Ay evlilik teklifi mi?
Yok.
<laughs> Tek taş yüzük çıkarmış. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bu ne ayol?
Aa.
Ağzı da var, dili yok ama.
Dili de var.
Dilini...
Dili de var.
Aa, karnından konuşuyor. Horoz mu bu, ne bu?
Horoz.
Nasıl? Ben hayatımda böyle horoz görmedim. Siz gördünüz mü?
Kırşehir horozu mu bu? Bu olsa olsa Los Angeles horozu. Boyu da uzun, boya gidiyor. Ay, teşekkür ederim. Evet, kızlar gidiyor.